Esselamu Aleyküm, merhabalar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 1. yazılı örnek sınav sorusu çözümleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olsanız memnun olurum. Ayrıca kanalımızda 6. sınıf din kültürü, Arapça, Kur'an-ı Kerim dersi ile ilgili örnek yazılı sınav sorularında çözümünü bulabilirsiniz. Şimdi ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcüğü yazınız. Bismillah, boykot, asr-ı saadet, istişare, suffe, sevir. Birinci ifademize bakalım. Peygamberimizin mescidinin yanında fakir öğrenciler için yapılan bölüme nokta nokta denir. Burası arkadaşlar suffeydi. Burada kalanlara da ashab-ı suffe deniyordu. Birinci boşluğumuza suffe gelecek. Mescid-i Nebi'nin yanında fakir öğrenciler ve ilim talebeleri için yapılan yerde arkadaşlar suffe. 2. Peygamberimizin arkadaşı Ebu Bekir'e korkma Allah bizimle beraberdir diye teselli ettiği yer nokta nokta mağarasıdır. Bu ise arkadaşlar Sevir mağarası olacaktı. Hicret esnasında Peygamber Efendimiz ve arkadaşı Ebu Bekir radıyallahu anh orada saklanmışlardı arkadaşlar. İkinci boşlukta Sevir mağarası olacak. Yemeğe başlamadan önce nokta nokta demeliyiz. Bismillah demeliyiz. Yani besmele çekmeliyiz arkadaşlar. Yemekten sonra da elhamdülillah demeliyiz. Şayet besmele çekmeyi unutursak yemeğin başında, yemeğin ortasında veya sonunda hatırladığımızda Bismillahi fi evvelihi ve ahirihi, başında ve sonunda Allah'ın adıyla diyeceğiz arkadaşlar. Dördüncü ifademize bakalım. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili peygamberimizin yaşadığı döneme nokta nokta adı verilmiştir. Bu dönem arkadaşlar Asr-ı Saadet adı verilir. Peygamber Efendimizin yaşadığı dönem. Beşinci boşluğumuza bakalım. Herhangi bir konuda danışma, görüş alışverişinde bulunma anlamına gelen nokta nokta peygamberimizin sık sık başvurduğu bir yöntemdir. Bu ise istişare, Türkçemizde de danışma anlamına geliyor arkadaşlar. Peygamber Efendimiz zaman zaman sahabelerle görüş alışverişinde bulunuyordu, istişarelerde bulunuyordu. Önemli kararlar alınacağı zaman sahabelerin görüşlerine başvuruyordu arkadaşlar. Bizim de istişare yapmamızı tavsiye ediyordu. Diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki rakamlara uygun olanların Diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki rakamlara uygun olanlarının cümlenin başına getirerek eşleştiriniz. Tevekkül, cesaret, misvak, israf, dua kelimeleri burada uygun olanlarla yerleştireceğiz. Bir kişinin elinden gelen sorumluluğu yerine getirip tüm işlerinde Allah'a güvenmesi, buna tevekkül deniyor arkadaşlar. Burası 1 olacak. Bu şekilde.
Bizi yaratan Rabbimizle iletişim kurmak, ona isteklerimizi iletmek, bu ise duaydı arkadaşlar. Yani dua da 5 nolu ifadede. Burası ise dua olacaktı. Güç ve tehlikeli bir işe girişirken kişinin kendisinde bulunduğu güven, yüreklilik ve yiğitlik. Buna cesaret diyorduk. Yani 2 no'daki ifademiz olacak, sözcüğümüz olacak. Peygamberimizin diş temizliğinde kullandığı alet misvaktı. Yani 3 nolu kelimemiz. Bir şeyi gereksiz yere tüketmek savurganlık ise israf olacaktı. İsrafın zıttı cimrilik. İsraf etmek cimrilik zıttı ise biz itidal üzere olacağız. Orta yol olacaktık. İfrat ve tefride düşmeyeceğiz. İsraf ve cimrilikten kaçınacağız arkadaşlar. Diğer soruyla devam edeceğiz. Doğru yanlış bu sorularımız arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin başındaki boşluğa doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Suyu 3 yudumda içmek peygamberimizin sünnetidir. Doğrudur. Yemeği sağ el ile ve önümüzden yemeği tavsiye etmiş, yemeği beğenmediğinde açıkça söylemin uygun olmadığını belirtmiştir Peygamber Efendimiz. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Sağ elimizle ve önümüzden yiyeceğiz. Beğenmediğimizde de bunu, ben bu yemeği beğenmediğimde açıkça söylemeyeceğiz arkadaşlar. Nimet beğenilmemezlik yapılmaz arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemeğin bereketi yemekten önce ve sonra elleri yıkamaktır buyurmuştur. Bu ifade de doğrudur ve yemekten önce ve yemekten sonra da ellerimizi yıkamamız gerekmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam dinini anlatırken hiç zorluk yaşamamıştır. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. İslam dinini anlatırken birçok zorluklarla karşılaşıyor. İşkencelere, eziyetlere maruz kalıyor. Hatta suikast planlıyorlar, öldürmeye çalışıyorlar. Yani Peygamber Efendimiz İslam dinini anlatırken zorluklarla karşılaşıyor arkadaşlar. Kolay kolay anlatılmıyor bu din. Buraya kadar kolay kolay gelmedi. Birçok zorluklara katlanmıştır arkadaşlar. Taifler Peygamber Efendimizin davetini hemen kabul etmişlerdir. Bu ifade yanlıştır. Peygamber Efendimizin hemen davetini hemen kabul etmiyorlar. Hatta onu taşlıyorlar, hakaret ediyorlar. Birçok eziyette bulunuyorlardı Peygamber Efendimiz'e. Ama Peygamber Efendimiz onlara hiçbir zaman beddua etmiyordu. Onların hidayete ermesi için Allah'tan af diliyordu, merhamet diliyordu. Diğer soruyla devam ediyoruz. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem isminden sonra söylememiz gereken dua yazınız. Bunu arkadaşlar salavat deniyor. Peygamber Efendimizin ismi anladığında bizim salavat getirmemiz lazım. En kısa bir şekilde şu şekilde yazabiliriz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dememiz gerekiyor ya da sallallahu aleyhi ve sellem diyebiliriz. Birkaç tane şey var. Ya da Peygamber Efendimiz ismi anıldığında aleyhisselam, selam onun üzerine olsun ya da sallallahu aleyhi ve sellem ifadelerden herhangi birini desek olur arkadaşlar.
Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneklerini işaretleyiniz. İlk sorumuza bakalım. Andolsun size kendinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatlidir, merhametlidir. Tevbe suresi 128. ayet. Yukarıdaki ayetten hangisi çıkarılamaz? A. Peygamberimiz şefkatli bir insan olduğunu çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Burada müminlere karşı çok düşkün, merhametli, müminlere çok şefkatlidir. Bu ifadeni çıkarıyoruz. Peygamberimizin merhametli bir insan olduğunu bundan da çıkarıyoruz arkadaşlar. Merhametlidir böyle burada. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadete çok düşkün oldu. Yukarıdaki ifadeden bunu çıkaramıyoruz. Peygamberimiz ibadete çok düşkündür ama yukarıdaki ayette bundan bahsetmiyor arkadaşlar. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin iyiliğini istedi. Bunu da çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatlidir, merhametlidir buyuruyor. Burada müminlerin iyiliğini istediğini görüyoruz. C şıkkını yukarıdaki ayetten çıkaramıyoruz. 2. Peygamberimizin Mekkelilerin isteği üzerine İslam'a davetinden vazgeçmesini isteyen amcası Ebu Talib'e bu işten vazgeçmem için güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine de davamdan dönmeyeceğim demesi onun hangi özelliğini göstermektedir? A. Güvenilirliğini, B. Tevekkülünü, C. Adaletini, D. Kararlılığını. Burada Peygamber Efendimizin kararlılığını görüyoruz arkadaşlar. Peygamberimizin davetten vazgeçmesi için amcası Ebu Talib'i görevlendiriyor. Ona söylüyorlar, yeğeni Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem'e söyle. Bu davadan vazgeçsin. Ne istiyorsa verelim ona diyorlar. İşte liderlik istiyorsa liderlik, başkanlık istiyorsa başkanlık, mal mülk istiyorsa mal mülk verelim diyorlar. Ama Peygamberimiz güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler ben bu davamdan vazgeçmem diyor. Bu davasında kararlılığını gösteriyor arkadaşlar. 3. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birini İslam'a davet edip hidayetine vesile olan kimse daveti kabul edip Müslüman olan kişi kadar sevap alır buyurmuştur. Yukarıdaki hadis-i şerif aşağıdaki kavramlardan hangisine teşvik etmektedir? A. Tebliğ, B. İman, C. Şehadet, D. İstişare. Burada imana teşvik var arkadaşlar. Bir kişiyi İslam'a davet edip onun imanına vesile olan kimse o kişinin o kişi kadar sevap alır ve onun geçmiş günahları kul hakkı hariç silinir. Yani burada imana teşvik ediyor arkadaşlar. 4. Dua ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Allah'a kabul edileceğine inanarak dua etmeniz. Doğru. B. Tüm istek ve ihtiyaçlarımız için Allah'a dua edebiliriz. Evet. Sadece Allah'a dua ederiz zaten. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn buyuruyoruz. Ayet-i kerimede Fatiha surede. Biz yalnızca sana kulluk eder, yalnızca senden yardım dileriz. Sadece Allah'a dua edilir. Herhangi bir diğer varlıklara dua edilmez. Yani onlardan yardım istenmez. Sadece Allah'tan istenir. C. Sadece namazlardan sonra dua etmeliyiz. Yanlış arkadaşlar. Sadece namazlardan sonra değil. Yürürken, uyurken, yatarken her türlü iyi ve temiz olan yerlerde dua edebiliriz arkadaşlar.
D. Samimi içten bir şekilde dua etmeliyiz. Evet arkadaşlar, samimi ve içten bir şekilde dua edersek duamız kabul olma oranı daha yüksek ama samimi içten etmediğimiz dualar kabul olmaz. 5. soru. Aşağıdakilerden hangisi Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından değildir? A. Selam verdiğinde selam almak Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından biridir. 5 tane temel haklarından birisiydi. Öldüğünde cenazesine katılmak da Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkıydı. Hastalandığında onun yerine oruç tutmak değil. Herkes kendi yerine oruç tutar arkadaşlar. Hastalandığında ise onu ziyaret etmek Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkıydı. Cevabımız C şıkkı olacak burada. Davet ettiğinde davetine katılmak da Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından birisidir. 6. Aşağıdakilerden hangisi israfın tanımıdır? A. Bir şeyi gereksiz yere tüketmek savurganlık. Evet arkadaşlar. B. Bir şey elde etmek için gösterilen çaba. Bu emekti. Elindekiyle yetinmemek, aşırı tutum ve davranışlardan sakınmak, ölçülü olmak. Bunlar israf değil arkadaşlar. İsraf bir şeyi gereksiz yere tüketmek, savurganlık, har vurup harman savurmaktır. 7. soruya devam ediyoruz. Aşağıda Suffe ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İslam tarihinde ilk yatılı okul olarak kabul edilmektedir ifadesi doğrudur. B. Burada kalanlar genellikle yoksul ve kimsesiz Müslümanlardı. Bu ifade de doğrudur. C. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de burada kalanlara ders verirdi. Bu ifade de doğrudur. Suffe Medine'ye hicretten önce inşa edilmiştir. Hayır arkadaşlar, hicretten önce değil, hicretten sonra inşa ediliyor. Mescid-i Nebi'nin yanına inşa ediliyor. Bu ifade yanlıştır. 8. Peygamberimizin yemekten sonra yaptığı dua aşağıdakilerden hangisidir? A. Allah'ım yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı güzelleştir. Değil. Bu genelde aynaya baktığında yapıyordu bu duayı. B. Bizi nimetleriyle yediren, içiren ve İslam dini üzerine bulunduran Allah'a hamdolsun. Buydu arkadaşlar. Elhamdülillahillezî at'amana ve sakana ve cene minel müslimin. Bize nimetleriyle yediren, içiren ve İslam dini üzerinde bulunduran, İslam dini üzerinde kılan Allah'a hamdolsun. Müslümanlardan kılan Allah'a hamdolsundu. C. Allah'ım senden faydalı ilim, temiz rızık ve kabul olan amel isterim. Bu da değil. D. Allah'ım senin iznin ve yardımınla sabahladık ve akşamladık. Yine senin iznin ve yardımınla yaşar ve ölürüz. Bunu gece yatmadan önce ve sabah kalktığında söylüyordu arkadaşlar. Burada cevabımız B şıkkı olacaktır. 9. soruya devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin yeme içme adabı ile ilgili tavsiyelerinden biri değildir? A. Yemeği ailecek değil tek başına yemek daha iyidir. Bu yanlış arkadaşlar. Peygamberimizin tavsiyelerinden biri değildir. Peygamberimiz hatta ailecek toplu halde yemek yiyin buyuruyor. Birkaç sahabe diyor ya Resulallah biz yiyoruz ama doymuyoruz diyor. Siz diyor tek başınıza mı yemek yiyorsunuz? Evet. O zaman toplu halde ailecek yemek yiyin buyuruyor.
Yani toplu halde yemeği teşvik ediyor. Tek başına yemek daha iyidir bir şey demesi yanlış bir ifade. Bu değildir arkadaşlar. Yemekten önce sonra elleri yıkamak gerekir. Bu da Peygamberimizin yeme içme adabı ile ilgili. Yemeğe besmeyle başlamak gerekir. Bu da yeme içme adabı ile ilgili. Suyu 3 yudumda içmek gerekir. Bu da yeme içme adabı ile ilgilidir. 10. ve son sorumuz. Sevgili Peygamberimizin insanları İslam'a davet ederken yaşadığı sıkıntılar karşısında metanesini koruması onun hangi özelliğini göstermektedir? A. Cömertliğini değil. B. Sabrını. Evet arkadaşlar, sabrını gösteriyor. Yaşadığı sıkıntılar karşısında metanetini koruyor, sabırlı oluyor ve isyan etmiyordu. Sabrını gösteriyor, zekasını, tevazusunu değil arkadaşlar. Burada sabrını olacak cevabımız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmayınız. Videomuzu beğenirseniz sevinirim. Ayrıca anlamadığınız noktaları yorumlara yazabilirsiniz. Tekrar hatırlatayım. Kanalımızda 6. sınıf Kur'an-ı Kerim, Arapça ve din kültürü dersiyle ilgili örnek yazılı sınav sorularını da bulabilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.